Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin hocanız arkadaşlar. Yeni bir formatla karşınızdayım. Arkadaşlar bundan sonra haftalık olarak her hafta pazar günü L G S iki bin yirmi bir yani sekizinci sınıf matematik konularından oluşan o haftanın, o hafta işlenen konuların kazanımlarından oluşan on soruluk bir quiz size çözeceğim arkadaşlar. Ve bu her pazar gerçekleşecek. Her pazar kanalıma gelip arkadaşlar bu quizleri videonun altına bırakacağım linki indirerek kendinizi bir sınav yapabilirsiniz. Bu sınav tabii gerçek sınavı yansıtacak mı? Hayır. Bu quizler arkadaşlar sadece sizin konuyu anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Yani konuyu pekiştirmenize yönelik temel kazanım sorularından oluşacak arkadaşlar. Ee, soruların çözümüne başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. A sayısını asal çarpanlarına ayırmış. iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C'dir demiş. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi A sayısı olamaz dediği için arkadaşlar, şimdi ben A sayısını asal çarpanlarına ayırdığım zaman içerisinde A sayısı kimlerden oluşmuş? ikinin kuvvetlerinden, üçün kuvvetlerinden ve beşin kuvvetlerinden oluşmuş. O halde ben şıklarda yazan üç basamaklı sayıları asal çarpanlarına ayırdığımda içerisinde iki, üç ve beş asal çarpanının dışında bir asal çarpan tespit edebilirsem o sayı A sayısı olamaz arkadaşlar. Hadi gelin yüz elliyi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük. yetmiş beş. Tabii buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Asal çarpan algoritması veya çarpan duvarı yardımıyla asal çarpanlarını ayırma diyoruz. Onu da hatırlatmış olalım. yetmiş beşi üçe böldük. yirmi beş. yirmi beşi beşe böldük. beş. beşi beşe böldük. bir. Baktığım zaman şimdi yüz elli sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri bir. Neden? Çünkü bir tane iki var. üç üzeri bir, bir tane üç var, iki tane de beş var. O zaman beşin ikinci kuvveti ya da beşin karesi diyebiliriz. Baktığımız zaman iki, üç, beş formatına uyuyor mu? Uyuyor. Demek ki A sayısı olabilir. iki yüz yetmişi çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük. yüz otuz beş. üçe böldük. kırk beş. üçe böldük. on beş. üçe böldük. beş. beşi beşe böldük. bir. O halde iki yüz yetmiş sayısı arkadaşlar iki üzeri bir, üç üzeri üç, beş üzeri bir. Evet, iki, üç, beş asal çarpanlarının içerdiğinden iki yüz yetmiş sayısı da A sayısı olabilir. C sayısını asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük. Bir kere var. bir kere iki, yüz otuzda altı kere var. yüz altmış beş. üçe bölelim arkadaşlar. üç kere beş, on beş, elli beş, beşe böldük. on bir, elli beşi beşe böldük. on bir, on biri on bire böldük. bir. O halde üç yüz otuz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı on bir üzeri bir. Burada dikkat ederseniz farklı bir tane asal çarpan geldi. Ama buraya baktığım zaman on birin katları, yani on bir asal çarpanını içermiyor. O yüzden üç yüz otuz sayısı ne olamaz? A sayısı olamaz diyebiliriz arkadaşlar. Soru iki. Yukarıda verilen kartların üzerine yazılan ardışık sayıları çarpan Efe bulduğu sonuçta dört tane farklı asal çarpan olduğunu görüyor. Buna göre üçgenin alabileceği en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi birden üçgene kadar sayıları yazdığımız zaman bulduğumuz sonuçta arkadaşlar içerisinde ne varmış? dört tane farklı asal çarpan varmış. Buraya kocaman bir tane ünlem koyalım. dört tane farklı asal çarpan. E biz asal sayıları düşünürsek asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç bu şekilde gidiyor. Şimdi içerisinde dört tane farklı asal çarpan dediği için demek ki ikiden yediye kadar olan asal sayıları içeriyor. on biri içermeyecek. O zaman üçgen yerine ne yazamayız? on bir yazamayız. Üçgen yerine on bir yazarsan bu sefer ne olacak burası? beş tane farklı asal çarpan olacak ama bize dört tane farklı asal çarpan olsun diyor. Buraya on bir yazamıyorsam en fazla kaç yazarım arkadaşlar? on yazarım. Üçgen yerine gelebilecek en büyük sayı ondur diyebiliriz. Üçüncü sorumuz iki yüz kırk ve üç yüz altmış sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış biçimleri yukarıda verilmiştir. Buna göre m eksi a, n eksi b, k eksi c çarpımı kaçtır demiş. Burada arkadaşlar genelde arkadaşlarım benim şöyle yapıyorlar. iki yüz kırkı asal çarpanlarına ayırıyorlar. İçinde kaç tane iki var? Kaç tane üç var? Kaç tane beş var? Onu buluyorlar. Sonra üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayırıyorlar. Kaç tane iki var? Kaç tane üç var? Kaç tane beş var? Burada çok soru çözenlerse şunu dikkat ediyorlar. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar k eksi c çarpanını bize bulmamızı istemiş. K ve C ikisi de nereden gelmiş? beşin kuvvetlerinden gelmiş değil mi? Demek ki iki yüz kırk ile üç yüz altmış beş ile bölünebilen sayılar. Ben burada iki yüz kırkı arkadaşlar beşe bölsem dört kere beş yirmi, kırkta kaç kere var? sekiz kere var. Yani içerisinde ne var? Bir tane beş var. Demek ki bu beşin birinci kuvveti. Aynı şekilde üç yüz altmışı beşe bölün arkadaşlar. üç yüz altmışı beşe böleyim. yedi kere beş otuz beş. bir kaldı. onda da iki kere var. iki kere beş on. Baktığım zaman arkadaşlar burada da artık kırk sekiz ve yetmiş iki sayıları beşe bölünmüyor. Yani içinde bir tane beş var. Demek ki buradan K'da bir gelecek. E burada dikkat ederseniz K bir, C'de bir geldi. bir eksi bir sıfır yapar. sıfır çarpma işleminin yutan elemanıdır. Buradaki sayılar isterse sıfır çıkmasın. Ne yapacaktır? sıfır ile çarpılınca bunların hepsinin sonucunu sıfır yapacaktır. Yani buradan da cevabımız D seçeneği gelir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen sayılarla şekillerin içlerindeki sayılar arasında bölen sayısı yönünden bir ilişki vardır. Buna göre x artı y nedir demiş. Bölen sayısı yönünden bir ilişki vardır diyor arkadaşlar. Burada buna dikkat edelim. Şimdi on sekizin içerisinde altı ve iki demiş. Bölen sayısı yönünden dediği için acaba ben on sekizin çarpanlarını mı incelesem? Çünkü on sekizin çarpanları aynı zamanda on sekizin bölenlerini de verir. Ben şu on sekizin çarpanlarını bir inceleyeyim arkadaşlar. on sekiz eşittir bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, bu kadar. on sekizin bölenleri bir böler, iki böler, üç böler, altı böler, dokuz böler, on sekiz böler. Yani burada kaç tane böleni var? altı tane. Bakın buraya da ne yazmış? altı yazmış. Bunların içerisinde kaç tanesi asal? iki asal, bir de üç asal. Yani iki tane de asalı var. Yani yukarıdaki arkadaşlar çarpan sayısı, çarpan sayısı ya, ya da bölen sayısı da denilebilir. Bölen sayısı da denilebilir. Aşağıda yazan üçgende de asal çarpan sayısı. Asal çarpan sayısı diyebiliriz. Tabii bunu demeden önce şu kırk sekizi de kontrol edelim ki tutuyor mu diye bir bakalım arkadaşlar. kırk sekizin çarpanlarına bir bakalım. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Evet, kırk sekizin çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, kırk sekiz. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on. on tane, evet, tutuyor. Bunların içerisinde iki asal, üç asal, iki tane asal çarpanı var. O da tutuyor. O zaman biz burada x ve y'yi bulmak için altmışın çarpanlarını bulacağız. Adedini x'e yazacağız. Kaç tanesi asalsa onların adedini de y'ye yazacağız. altmışın çarpanlarını inceleyelim. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Başka da çarpanı yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane çarpanı var, yani böleni var. Bunların kaç tane asal? iki asal, üç asal, bir de beş asal, yani üç tane. Burası da üç çıktı. Bana x artı y kaçtır demiş. on iki artı üçten on beş sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Beşinci sorumuz, yukarıda verilen şekil kenar uzunlukları tam sayı olan üç farklı dikdörtgenin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Buna göre üçgen aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, buradaki dikdörtgenlerin kenar uzunlukları tam sayıymış. Ona dikkat edeceğiz. Tam sayı demek bir anahtar kelime. Yani soruyu çözerken bize yardımcı olacak. Kenar uzunlukları buçuklu, rasyonel olamaz. üç tane farklı dikdörtgenin birleştirilmesiyle oluşmuş. Buna göre üçgen aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi e, mavi dikdörtgenin alanı yirmi iki, yeşil dikdörtgenin alanı otuz üç. yirmi iki ile otuz üçün ortak böleni ne arkadaşlar? on bir mi? O zaman şu uzun kenar on bir santim olabilir mi? Uzun kenar on bir santim olabilir. on bir ile neyi çarparsak otuz üç yapar? üçü. O zaman şuradaki kısa kenar üç santim yaptı. on bir ile neyi çarparsak yirmi iki yapar? iki. Demek ki buradaki dikdörtgenin kısa kenarı da iki santim. E şimdi iki, üç daha beş santim yaptı. O zaman buradaki turuncu ya da kırmızı, ben biraz renk körüyüm. Hangi renkse işte o rengin, o renkle boyanmış dikdörtgenin uzun kenarı beş santim mi arkadaşlar? Burası beş santim. Şimdi baktığım zaman burada bir kısa kenar var. Bana burada üçgenin ne olabileceğini soruyor. Şimdi kısa kenarla uzun kenarı çarpıp alanı bulacağım. beş ile buradaki soru işaretini çarpacağım. Demek ki buradaki üçgen beşin katı olmalı. Doğru mu? beşin katı olmalı. Şıklara bakıyorum. Hangisi beşin katı? Buradaki D seçeneğindeki sayı beşin katı. Burada aslında kısa kenar gibi duruyor ama aslında burası altıymış değil mi? beş kere altı otuz olabilir. Keşke şekli biraz daha güzel çizseymiş. Ama olsun, sıkıntı yok. Biz burada beş ile soru işaretini çarptığımız zaman üçgenin beşin katı olması gerektiğini anlamalıyız arkadaşlar. Altıncı sorumuz, A ve B doğal sayıları yukarıda asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize başlangıçta A ve B sayılarını verseydi biz bunları asal çarpanlarına çarpan duvarı yardımıyla işte ikiye böleceğiz, üçe böleceğiz, beşe böleceğiz. Asal sayıları böyle böyle gidecektik. Ama burada bize asal çarpanlarını ayırmış, sayıların kendilerini soruyor. Yani hep yukarıdan aşağı gitmeye alışmıştık. Bu sefer aşağıdan yukarı çıkacağız. Aşağıdan yukarı çıkarken de şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çaprazlama olarak çarpıp çıkacağız. Yani burada şuradaki soldaki sütunu görmeyelim. Sadece sağdaki sütuna bakalım arkadaşlar. Burada bir tane G var. G'yi üçe bölmüşüm, bir çıkmış. Neyi üçe bölersek bir çıkar?
üç. Demek ki buradaki G üç olmalı arkadaşlar. Bunu ben şöyle yapıyorum. Çaprazlama çarpıyorum. bir kere üç, üç. üç kere üç, dokuz. Kontrol ediyorum. dokuzu üçe böldüm. üç. Harikayım. dokuz kere üç, yirmi yedi. Kontrol edeyim. yirmi yediyi üçe böldüm. dokuz tutuyor. Güzel. Burada çaprazlama çarparsam yirmi yedi çarpı ikiden burası ne olacaktır? elli dört olacaktır. Yani B'yi bulduk. B kaçmış? elli dörtmüş. O zaman şurayı silersem arkadaşlar. Şurayı silgi alayım. Sileyim. Şöyle yapacağım. Şimdi artık buradaki sağdaki sütunu görmeyeyim. Şimdi A'yı değerlendireceğim. Burada bir tane F var. F'yi beşe bölmüşüm, bir çıkmış. Demek ki F beşmiş arkadaşlar. beşi beşe böldüm, bir. Burada F beş ise burası da beş olmak zorunda. Çünkü aynı harf. Şimdi burada şuna bakacağım. D var. D'yi üçe bölmüşüm, beş çıkmış. Demek ki D on beşmiş. Çaprazlama çarparsanız arkadaşlar beş kere üç on beş. Burada çaprazlama çarparsanız on beş çarpı üçten burası ne olur? kırk beş olur. Burası da kırk beş olur. Neden burası kırk beş oldu? Çünkü ikisi de aynı harf. A da çıktı. A'da kaçmış? kırk beşmiş. Bunların ikisinin toplamını soruyor bize. A artı B eşittir doksan dokuz yapar arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Soru yedi. Yukarıda alanı ile verilen dikdörtgenin kenarları tam sayıdır. Buna göre dikdörtgenin çevresinin alabileceği en büyük değer üçgen, en küçük değer kare ise üçgenle kareyi lütfen toplayınız demiş. Şimdi burada dikdörtgenin çevresinin alabileceği en büyük değer arkadaşlar kısa kenarla uzun kenarın birbirinden uzak olmasıyla mümkün. Çevrenin alabileceği en küçük değerde de kısa kenarla uzun kenarın değerlerinin birbirine yakın olmasıyla mümkün. O yüzden bunu yapabilmek için yüz sekiz sayısını çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. yüz sekiz sayısı bir çarpı yüz sekiz, iki çarpı elli dört, üç çarpı otuz altı, dört çarpı yirmi yedi, altı çarpı on sekiz, dokuz çarpı on iki. Şimdi ben tabii böyle tıkır tıkır yazıyorum. Siz bunları yazmakta güçlük çekiyorsanız arkadaşlar yüz sekiz sayısını birkaç kez benim gibi çarpanlarına ayırın. Belli bir şeyden sonra bu sayılar hafızanızda yer edecektir ve pratik bir şekilde siz de çarpanlarına ayırabileceksiniz. Ben ne dedim? Bu dikdörtgenin çevresinin en büyük çıkması için arkadaşlar kenarlarını birbirine uzak seçin dedim. O halde iki tane dikdörtgen şey yapayım, buraya çizeyim. Şimdi iki tane dikdörtgen çiziyorum. Bir tanesi bu olsun. Diğeri de bu olsun arkadaşlar. İkisinin de alanı yüz sekiz. İkisinin de alanı yüz sekiz ama bunun bir kenarı bir santim. Burası yüz sekiz santim. O halde bunun çevresi kısa kenar artı uzun kenar.
çarpı iki eşittir çevre. Çevre max diyelim. Yani çevre maksimum. iki çarpı yüz dokuz, bu da ne yapar? iki yüz on sekiz santim yaptı. Aynı şekilde aşağıdaki dikdörtgenin çevresi de yüz sekiz santimetre kare. Fakat bunun kenarlarını dokuz santime on iki santim seçerseniz arkadaşlar burada çevre min diyelim ona da. Çevre minimum. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki olacak. iki çarpı yirmi birden burası da kırk iki geldi. Yani çevrenin maksimum olduğu değer iki yüz on sekiz, çevrenin minimum olduğu değerse kırk iki. Bu ikisini toplarsak iki yüz altmış sonucuna ulaşırız. O da A seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Sekizinci soru. Ece'nin okul numarasının asal çarpanlarının en büyüğü yedi ve asal çarpan sayısı üçtür. Buna göre Ece'nin okul numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi asal çarpanlarının en büyüğü yedi ise arkadaşlar diğer iki çarpan ne olabilir? Diğer iki çarpanı beş, üç ve ikiden herhangi iki tanesidir. Doğru mu? Bir kere yedinin kuvvetleri kesinlikle olacak. O yüzden burada sayıları asal çarpanlarına ayıracaksınız arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman burası yediye bölünür mü? Bölünüyor. yediye böldüm. altmış. altmışı beşe böldüm. on iki. on ikiyi üçe böldüm dört. dördü ikiye böldüm iki. ikiyi ikiye böldüm bir. dört yüz yirmi sayısının içerisinde arkadaşlar yedi asal çarpanı var, beş asal çarpanı var, üç asal çarpanı var, iki asal çarpanı var. Bize asal çarpan sayısı üç olsun diyordu. Ama burada dört çıktı. O yüzden bu olamaz. Buna baktığımız zaman arkadaşlar dört yüz otuz ikiyi yediye bölelim. altı kere yedi kırk iki. yirmi ikide yedi yok. Zaten bu sayı yediye bölünmüyor arkadaşlar, dikkat ederseniz değil mi? altı kere yedi kırk iki, yirmi ikide yedi yok. Demek ki bu sayı yediye bölünmüyorsa en büyük asal çarpanı yedidir kuralına uymuyor zaten. beş yüz altmışı deneyelim. beş yüz altmışı yediye böldük. seksen. sekseni beşe böldük. on altı. on altıyı ikiye böldük sekiz. sekizi ikiye böldük dört. dördü ikiye böldük iki. ikiyi ikiye böldük bir. Demek ki beş yüz altmış sayısı arkadaşlar, beş yüz altmış sayısı yedi üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı iki üzeri dört. En büyük asal çarpanı yedi mi? Okey, yedi. üç tane farklı asal çarpanı var mı? Evet, üç tane asal çarpanı var. Bu da tutuyor. Demek ki Ece'nin okul numarası beş yüz altmış olabilir diyebiliriz.
Soru dokuz. yüz kırk dört sayısının çarpan ağacı aşağıda verilmiştir. Bu çarpan ağacına göre A, B, C, D değerlerini topla E'den çıkar demiş. Hmm, tamam. Şimdi yüz kırk dördü çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. yetmiş ikiyi neyle çarparsak yüz kırk dört yapar? iki. Demek ki A ikiymiş. Onu buradan bulduk. Tespit ettik. E, yetmiş iki vermiş. otuz altı ile neyi çarparsak yetmiş iki yapar? iki. iki çarpı otuz altı yetmiş iki. Demek ki B de çıktı. B de neymiş? ikiymiş. Şimdi burayı zaten ayırmış. iki çarpı on sekiz otuz altı. Buraya bakıyorum. on sekizi çarpanlarına ayırmış. iki çarpı C. iki ile neyi çarparsak on sekiz yapar? dokuzu. Demek ki C dokuzmuş. Onu da yazalım. Tabii bu arada ne var? Artı var değil mi? Son dokuzu çarpanlarına ayıracağız. üç çarpı üç dokuz. Demek ki buradan da D ne gelecek? Artı üç. Buradan da E üç geldi ama dikkat edin arkadaşlar. Burada tuzak kurmuş. Araya eksi koymuş. Yani şu eksi olacak. O halde artı üç ile eksi üç birbirini götürdü. Şurayı da toplarsak iki, iki daha dört, dokuz daha on üç sonucuna ulaşırız. onuncu soru ve son sorumuz arkadaşlar. Bitiriyoruz artık. birden elliye kadar olan sayma sayıları yukarıdaki tabloya yazılıyor. Onur üçün katlarını, Merve ise ikinin katlarını boyuyor. Sadece Onur'un boyadığı kaç sayı vardır? Burada arkadaşlar sadece, yalnız, lakin, fakat, ama bu kelimeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar anahtar kelimedir ve buralara dikkat edin diyor. Sadece Onur'un boyadığı. Şimdi Onur ne yapıyor? üçün katlarını boyuyor. Merve ikinin katlarını boyuyor. Burada sadece Onur dediği için Onur'la Merve'nin ortak boyadığı kutuları, kareleri çıkarmanız gerekiyor. Şimdi Onur üçün katlarını boyayacak. Merve ikinin katlarını boyayacak. İkisinin birden boyadığı numaralar nedir? Hem üçün hem ikinin katlarıdır. Yani üç ile ikinin ortak katı nedir arkadaşlar? üç ile ikinin ortak katı altıdır değil mi? Ben burada ekok diyeceğim. Tabii daha ekoku görmedik sizinle. Ama iki ile üçün katı olarak düşünebilirsiniz. Yani hem ikiyi böler hem üçü böler. altıdır. altı numaralı altı ve altının katlarını altı ve altının katlarını altı ve altının katlarını hem Onur boyar hem de hem diyelim hem Onur boyar hem de Merve boyar. Doğru mu? O zaman arkadaşlar Onur'un boyadığı kutucuklardan altının katlarını çıkaralım. Onur'un boyadığı kutucukları maviyle karalayalım. Onur üçün katlarını boyadı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş ve kırk sekiz. Bunların içerisinden kimleri eleyeceğim arkadaşlar? altı ve altının katlarını eleyeceğim. Yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, altının katları kırk iki, bir de kırk sekiz mi? O halde sadece Onur'un boyadığı kimler kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son olarak sekiz. Yani sadece Onur'un boyadığı sekiz kare kaldı arkadaşlar. Evet. on sorulu quizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki quizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.